Şimdi Hakan abi, zamanın behrinde İstanbul'a ilk geldiğim dönemler iki bin altı yılı. O zamanlar tesisat işinde çalışıyorum. İstanbul'da bir daireye gittik. Dairede çalışıyor. Arabadan bir malzeme lazım oldu. Usta dedi ki aşağıda git al gel. Aşağı indim. Arabadan malzemeyi aldım. Binanın giriş kapısını tam araladım. Bir çıktı it. Ben az geriye doğru çekildim ama kaçamıyorum da yani. İtine göz göze geldik. Resmen ro- romantizm yaşıyor. Tabii ben de üç buçuklar atıyor. Öyle bir durumda. İşte kara kara düşünüyorum. Kaçsam ıstıracak zaten beni. Lan ne yapayım ne yapayım düşünürken bir de arkadan sahibi çıktı. Başımda da şöyle kırmızı şapkam var o zaman. Adam dedi ki şapkayı dedi yavaşça çıkart. Kırmızıya gıcık oluyor. İte bak. Kırmızıya gıcık oluyor. Neyse ben yavaşça şapkamı çıkarttım. Arkama sakladım. <clears throat> Bir nevi esas duruşa geçtim. İte esas duruşta durdum yani. Hayatımda ilk defa bir ite esas duruşta durdum. Neyse abi onlar geçtiler. Ben de öyleliğine yukarı çıktım. Oradan onun korkusuyla mı artık bilmiyorum, daha devamı var. Yukarıya çıktım abi. Daire öyle bir lüks bir daire ki. Üç tane klozeti var. Neyse usta şimdi yerlerini oturtturdu. Ben o zaman acemi çırağım ya, bir şey de bilmiyorum. Bana dedi ki sen dedi şunların etrafına dedi, lavabolarına, klozetlerin etrafına silikon çekeceksin. Silikonu çektim abi. İşim bitti. Bayağı sürdü ama. İşin sonunda abi ben dairenin çıkış kapısını bulamadım. Öyle de bir durum yaşadım. Anlatayım.